Merhaba, ben İnanç Ayar. BiTiklaİhracat Podcast serisine hoş geldiniz. Yanımda konuğum var. Uğur, hoş geldin.
Hoş buldum İnanç.
Hemen WellMatt markasıyla başlayalım istiyorum. Senin girişimcilik yolculuğunu merak ediyorum. Bir de tabii ki neler öğrendin ve insanlara nasıl ilham verebiliriz? Biraz konuşalım istiyorum.
Tabii, e, başlangıç tabii şöyle oldu. Aslında şuradan gireyim. WellMatt'ın kurucu ortaklarındanım. E, iki binli yıllarda başlayan bir e-ticaret serüvenimiz oldu.
WellMatt öncesinde tabii, değil mi?
WellMatt öncesi tabii ki. E, öncelikle yurt dışından ürünleri Türkiye'ye getirip Türkiye'deki o günlerde işte tek online platform olan bir yerden açık artırma usulüyle bunların satışlarını gerçekleştirdim. E, tabii
Bayağı erken bir giriş bu arada, iki binli yıllar.
Evet evet çok erkendi. Ee, zaten o dönemde de lisans öğrencisiydim. Aynı zamanda İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde fizik bölümünde okuyordum. Ee, öğrenciyken de sürekli böyle part-time işler, işte internetten bir şeyler al, yurt dışından getir, Türkiye'de sat gibi bir e, hobim vardı. O dönem bir hobi olarak başlamıştı bu. Ee, akabinde e, mezun oldum ve bir evimin bir odasında başlayan bir serüven oluştu.
Marka yoktu herhalde, değil mi o dönemde? Sadece ürünleri getirip bir pazar yerine koyup onun satışını yapıyordun.
Kesinlikle öyleydi. Daha bireysel bir çalışmaydı. iki bin beş yılında firmamı kurdum mezun olunca. Bir yandan yüksek lisansa başladım. E, zaten fizikçi olmak gibi derdim yoktu. Öğrenciyken de sürekli böyle girişimciliğe dair eğitimler almaya çalıştım. E, dış ticaret eğitimi aldım. Hep böyle kafamda e, bir yerde biz nereden bu konulara girişebiliriz diye bir çaba hep vardı.
Fizik tabii bu arada ben de matematik ve felsefe temelliyim. Sonuçta senin bütün düşünsel süreçlerini etki eden bir disiplin. Yani çok da güçlü bir disiplin.
Doğru söylüyorsun. E, tabii uzun bir yolculuktu. Okuduğum üniversite itibariyle böyle okul tamamen akademisyen yetiştirmek isteyen, bilim adamı yetiştirmek isteyen bir yapıdaydı ama ben biraz evet, evet benim durumum biraz daha aykırıydım tabii öğrencilere göre, diğerlerine göre.
O yılları hayal edebiliyorum. Bu bunaldığın yıllar.
E, haliyle e, süreç de bu anlamda benim açımdan biraz da e, zor oldu. En azından e, kültür olarak başka bir kültürden gelip bir anda hayatla mücadeleye başlıyorsun. E, o süreçte de zorlandığımız yıllar oldu ama bir şekilde part-time çalışmalar, ticari hayatın içerisine giriş e, benim firma kurmamdaki önümü biraz da açtı açıkçası.
Peki şirket kurduğunda marka neydi ve vizyon neydi? Ne yapmak istiyordun?
E, vizyon şuydu, e, şirketimizin adı, adı B iki C, e, doğrudan e, business to consumer anlamına geliyor. Son tüketiciye bir şeyler satmak odaklı bir yapı kurduk o zaman. E, internetten bulduğumuz ürünleri işte yurt dışından getirdiğimiz ya da Türkiye'de edindiğimiz bazı ürünleri satmak gibi amacımız vardı.
E, tabii süreç içerisinde sürekli bir yurt dışını e, kovalamak ve oradaki ürün arayışlarımız hep devam ediyordu. Özellikle böyle takip ettiğim bazı ülkeler vardı. E, o dönemde de böyle tekstil gibi ürünleri Türkiye'ye getirip bunları satıyorduk. Sonra iki bin beşte başladık bu serüvene. Bir odada başladı. E, tek başımaydım o zaman. E, iki bin altı yılına kadar da işlerim yolunda gitti. Ve hatırı sayılır bir para biriktirdim. Önümde de bir tane tablo vardı. Ya kendime bir araba alacaktım ya da e, bu parayı başka bir şeyde kullanacaktım. Ve o an önüme e, Çin'deki çok büyük bir fuar düştü.
Harika bir çeldirici. Çok iyi savuşturmuşsun gerçekten. Ben bunu girişimcilik podcast'inde anlatıyorum. İlk kazanılan parayı arabaya dönüştürme becerimiz var bizim.
Evet, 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 evet.
Halbuki o çok büyük bir yatırım gücü ve kaldıraç.
Aynen öyle oldu ve ben kendimi bir anda Çin'de buldum araba almak yerine. E, tabii Çin'e giderken çok büyük hayaller vardı. İşte oradan ürünleri yakalayacağız, Türkiye'de satacağız, işte o çok kısa yoldan parayı kazanacağız gibi bir e, amaç vardı. Tabii Çin'e gidince gittiğim fuar da dünyanın en büyük fuarı. E, tabii işlerin öyle yürümediğinin farkına vardım. Bir gittim, e, kimin kapısını çalsam fuarda herkes işte milyon adetler, yüz bin adetler, işte on bin adetleri konuşuyordu ki benim için çok fazla bir konuydu bu ama on yedi günde ciddi bir e, tecrübe biriktirip oradan tekrar Türkiye'ye geldim.
Bir herhangi bir ürün satın aldın mı? O, hiçbir şey almadın.
Hiçbir şey almadım, hiçbir şey.
Sadece deneyim biriktirdin.
Aynen öyle oldu. Ee, akabinde yine bildiğim işi yapmaya devam ettim ve iki bin yediye geldiğimizde işlerimiz bayağı bir yoğunlaşmaya başladı. Ee, ben artık hem satın alma hem satış, her şeyi kendimin yaptığı, hala bir evin bir odasında yürüyen bir sistemde bunu idare etmekte zorlanıyordum ve işte bugünkü ortağım olan çok yakın dostumun, e, çocukluk arkadaşımın kapısını çaldım ve dedim ki gel bana yardım et. Ben çünkü yetişemiyorum artık işlere. Ve akabinde bu serüven başladı. Ee, Faruk, Faruk Yazıcıoğlu.
Adı nedir ortağın? Faruk.
O da hala işte, e, on beş seneyi devirdik, e, ticari ortaklıkta.
Çok zordur ortaklık yürütmek. Ben biliyorum.
Çok.
Bir girişimde ortak bir girişimim var. İnanılmaz zorluklar, merhaleler atlatarak ancak yürütebilen bir şeydir.
Doğru söylüyorsun. Tabii biz de badireler atlatmadık desem yalan olur ama, e, kendi aramızda yaşanılan herhangi bir sorunumuz olmadı. Bizim daha çok ticari hayatla bir savaşımız oldu her zaman. E, akabinde işte, e, benim böyle yurt dışında takip ettiğim böyle Singapur piyasası, Amerika piyasası, İngiltere piyasası, oradaki online ticarette neler satıldığına dair böyle bir arayışım söz konusuydu ki Türkiye'de bir şeylere ulaşmak gerçekten çok zordu o dönemlerde. E, bir baktım internetten yatak satışı patladı bu ülkelerde. Dedim ki biz bunu yapar mıyız? İşte oturduk, konuştuk, kime yaptırırız, nasıl yaparız? Önce hikaye, e, biz dışarıdan birilerini ürettirdik ve ondan sonra, e, onun satışını yaptık gibi gelişti.
Bayağı da bu arada büyük bir kategori, büyük bir cesaret. Tebrik ediyorum. Yani Şey gibi ya, <laughs> böyle hani yani biz yatak yapalım ve bunu gönderelim. Bir de ben de o dönemi takip ediyorum. Böyle ya bu yatak satın alma deneyiminde bir problem var, biz bunu değiştirelim diyen bir takım girişimcilerin başlattığı bir hareket o. Hiç kimse dokunma, dokunmak zorun.
Evet.
Şöyledir ya, hani yatağa bir elini sürmek istersin. Üzerinde şöyle bir yatmak istersin ve öyle almak istersin.
Bu arada hala böyle inanç. Yani bu, bu, bu iş Türkiye'de değişmedi.
Değil mi?
Türkiye'de bugün sokağa çıkalım, yüz kişiye soralım, doksan dokuz der ki ben yatağa dokunmadan almam. Halbuki çok yanlış bir durum. Yani mağazada üç beş dakikalık bir deneyimle yatak size uygun mudur değil midir bunu anlayamazsınız. Çünkü yatak seçimi teknik bir konudur. Biz de işte yaklaşık on beş on altı yıldır müşterilerimize bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani yatak evde denenerek uygunluğu anlaşılır. Uyku alışkanlıklarınıza göre doğru yatağı aldığınızda zaten doğru yatak size önerildiğinde yüzde doksan dokuz nokta üç zaten bizim müşterilerimizin memnuniyet oranı var.
Çok enteresan bir ürün bu arada. Kıyıda köşede kalmış ama insanın yaşam kalitesine çok dokunan. Yani böyle şeyler vardır ya, Pareto'da bir hamlenle yüzde seksenlik bir fayda elde edersin.
Evet.
Ne bileyim, egzersiz yapmak onlardan birisidir. Bir insan hayatına egzersiz yapmayı kattığı anda bütün yaşam kalitesi iyileşiyor. Uyku da o şeylerden birisi diye düşünüyorum.
E, çok doğru çünkü ömrümüzün üçte biri yatakta geçiyor. Yani ortalama.
Benimki biraz daha fazlası <laughs> geçiyor herhalde. <laughs> Onun için girişimci olduğumu söyleyebilirim. Yani e, istediğim saatte uyanıp istediğim saatte uyuma özgürlüğü olarak tarif ettim kendi girişimcilik yolculuğumu bu arada.
Harika, yapabiliyorsan ne mutlu. Bende de tam tersi. Üçte bir değil daha çok dörtte biri e, gibi geçiyor. Evet, bende biraz daha azalmış bir boyutta geçiyor.
Azalttım yani.
Uykuyu çok sevmiyorum. Onunla alakalı olabilir. E, ama e, baktığınızda dünya ortalaması üçte bir yatakta geçiyor. O yüzden yaşam kalitemizi doğrudan etkileyen bir şey ama bizde genelde algı şudur. Yatak her zaman çarşafın altına koyulan bir şey. İşte yatak odası çok güzel olsun ama yatağın çok da önemi yoktur. İşte çok pahalı bir yatak odası alır.
Yatak başı da güzel olsun.
Evet ama işte yatak bir tane içerisine koyalım geçelim gibi bir durum vardı. E, ama bu durum değişmeye başladı artık. İnsanlar araştırıyorlar.
Tabii şeyi merak ediyorum. Hemen devam edeceksin tabii ama araya gir- gireyim ben. Aklıma geldikçe araya giriyorum böyle izninle.
Tabii ki.
Ürünü nasıl ilk tasarımını oluşturdunuz? Yani hangi pazarı hedeflediniz, hangi kitleyi hedeflediniz ve ürünü nasıl geliştirdiniz? Hangi değer önerisiyle çıktınız? Yani bir sürü yatağın satıldığı bir pazarda pat diye bir markayla girmek çok kolay olmadığı için ayrıştırıcı hangi nokta vardı? Var mıydı?
Aslında şöyle oldu. Ee, dediğim gibi bu yurt dışında takip ettiğimiz piyasalarda bir anda visko yatak çıkışı oldu. Herkes böyle deli divane visko yataklar satılıyor ve sünger Türkiye'de işte ve dünyada herkes yaylı yatak kültürüne alışmış ve yaysız bir yatak var ve bunu halı gibi rulolayıp müşterini doğrudan evine gönderebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantajdı. Ee, biz de tabii bu yoldan başladık. Başta tabii teknik olarak pek bir bilgimiz de yoktu. Dedik ki bu ürün satıyor, konforlu bir ürün yapalım ve satalım.
Yola öyle çıktık. E, zaten kırılım da bu yola başladıktan sonra bir üç dört sene bu şekilde devam etti.
Malzeme bulunabilir bir malzeme mi her yerde?
Ee, tabii çok kolay değildi. Fabrika fabrika Türkiye'de birçok yeri gezmek durumunda kaldık ama Türkiye içindeydik. Her yeri araştırıyoruz. İşte roll pack dediğimiz bu yatağın rulolanma hadisesi Türkiye'de daha çok yeni. Kimsede o tarz bir makine yok. Gittik kendi makinamızı yaptırmak durumunda kaldık falan. Ee, zor bir süreçti ama nasıl başladığı noktasını bir daha söyleyeyim. Ee, daha çok insanların işte, e, evde memnun kalacağı ve daha hesaplı ürünler üzerinden başladı bu serüven. Sonrasında işin rengini biraz daha değiştirdik ve, e, iki bin on iki yılında WellMatt markası kuruldu.
Kaç sene arada e, mar- markasız bir şekilde çalıştınız yani toplamda?
E, öncesinde bir üç sene farklı bir markamız vardı. O markanın sonrasında böyle bir telif haklarıyla alakalı bir sorun yaşadık. Bizden önce bir patente bir işimizi bilen, yaptığımız operasyonu bilen birisinin başvurmasıyla bir markamız çalındı. E, evet, e, o tatsız bir durum oldu.
Vay canına. Tatsız.
Tabii o süreçte biz bütün yatırımımızı bir kenara bırakıp marka değişikliğine gitmek durumunda kaldık. İyi ki de gitmişiz diyoruz bugün geldiğimiz noktada.
Bazen öyle oluyor bu arada. Ben Nassim Taleb'in anti kırılganlık düşüncesini bu podcast içerisinde de anlattım. Ee, bazı dışsal rahatsız edici faktörleri insan kendisini eksponansiyel büyütmek için de kullanabiliyor. Sizde de öyle olmuş.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru. Bizim bir önceki markamız daha Visco isimli bir markaydı ve Visco odağındaki bir markaydı ama, e, sonra tabii bu süreçte biraz böyle, e, aldığımız eğitimlerden de olsa gerek artık internette daha pahalıyı ya da daha iyi ürünü nasıl insanlara ulaştırırızın biraz arayışına girdik. E, bugün de Türkiye'de, e, en doğal yatakları üreten, en iyi malzemeleri dünyanın birçok noktasından Türkiye'ye bizzat getirip, e, yataklarında daha handmade dediğimiz işleri, el yapımı dediğimiz işleri, e, yapıp son kullanıcıya ulaştırma çabasındayız. Ama bunun başlangıcı da işte iki bin on iki ve hemen öncesinde oldu. Yaklaşık bir üç yılda öyle farklı bir markayla gitti. Tabii biz bu dü-, esnada işte ben otuz iki tane ülkeye gittim. otuz iki tane ülkede böyle köy köy, kasaba kasaba gezip işte, e, Japonlar bu futon yatakları nasıl yapıyorlar, Almanlar bu organik yatakları nasıl yapıyorlar diye, e, bütün girebildiğimiz üretimlere, imalathanelere, böyle çok tatlı amcalardan, teyzelerden yatak yapımıyla alakalı bilgi aldık ki hiçbir fikrimiz yoktu o güne kadar.
Çok ciddi bir araştırma bu arada. otuz iki ülkede gidip dokunup bakarak.
Evet, evet yani fuarlara gittik, e, ürünlere git, ara-, arayışa girdik. İşte bir fabrikaya gidiyoruz, işte Almanya'da, e, Düsseldorf'ta bir yere gidiyoruz. Bize diyor ki işte şurada bir kasaba var, o kasabada bilmem ne amca var ve gidin onu görün, o size bu futon ya da işte el dikişi yatakların işte kullanılan malzemelerin nasıl yapıldığını anlatsın.
Bu bilgiyi aldık, Türkiye'ye taşıdık ve burada kendi ekibimizi yetiştirmeye başladık. Artık üretime kendimiz başlar hale geldik. Artık dışarıdan fason ürettirelim ve satalım değil, kendi üretimimize başlayalım.
Tüm kalitesine hakim oldunuz böylece tabii ki.
Çok doğru. Ee, bunu da yapıyor olduktan sonra macera bu şekilde başladı ve e, devamında da işte tamamen online kanallar üzerinden bugün e, Türkiye'nin en büyük online markasıyız.
Kaç ülkeye ihracatınız var?
Şu an Amerika kıtasına ihracatımız yoğun olarak başladı. Ee, Arap Emirlikleri başladı. Orada kendimiz zaten şirket kurduk. Şimdi Hollanda, Belçika başladı. Almanya başladı ve akabinde de biz şimdi önümüzdeki ay tekrar oradayız. E, depo çalışmaları, işte bu pandemi izin verseydi iki sene önce başlayacaktı bu çalışmalar ama e, biraz daha geç olsun güç olmasın dedik ve e, işte önümüzdeki ay itibariyle orada da bir yapılanmaya giriyor olacağız.
Çok güzel, harika. Peki WellMatt özelinde soruyorum. Başladıktan sonra ne zaman ışık gördünüz? Yani bir dakika burada bir şey var, bir şey oluyor ışığını. Sizi otuz iki ülkeye gönderen o ışık nereden geldi?
Başlarda e, aslında çok çılgınca bir yatak satışı yaptık internetten. Yani e, şöyle düşünün, bir pazar günü oluyor ve e, en durgun dediğiniz online satış gününde biz işte altmış beş yetmiş adet yatak satabilmişiz. Yastık ve diğer uyku ürünlerini saymıyorum. Bu en kötü, en durgun dediğimiz bir gün için muazzam bir rakamdı. E, o zamanlar zaten ışığı fark ettik ve akabinde biz artık bu işi farklılaştırmayız noktasına geldi. Çünkü arkamızdan tabii rekabet de yükseliyordu. Biz buraya
Peki bu satışları sağlayan neydi? Yani e, kulaktan kulağa yayılması mı? Bir pazar yerinde ön plana çıkarılmak mı? Ne tetikledi?
e, pazar yerleri o dönemde çok azdı. E, çok az olmasının bir avantajı vardı. Yani giren insanlar, internetten alışveriş kültürüne aşina insanlar e, internetten yatak alınabileceğini de fark etmişlerdi ve piyasada çok pahalı olan ürünler internette çok daha ucuzdu. Yani özellikle visco yatak özelinde söyleyeyim. İşte mağazaya gittiğinizde belki beş bin liraya alabileceğiniz bir ürün, internette benzer ürün işte sekiz yüz liraya, bin liraya alabiliyordunuz o zamanlarda. E, o yüzden buraya da teşvik etti ve tabii ki iyi ürün yapıyor olmanın kulaktan kulağa da sağlamış olduğu çok büyük bir reklam avantajı oldu. Biz de bunu kullandık ta ki e, artık rekabet artıyor, e, pazarda yeni oyuncular giriyor ve e, biz bu oyuncuların altında ezilebiliriz deyip arayışa geçelim noktasında işte yurt dışı serüvenleri başladı ve oradaki arayışlara e, bulaştık biraz da yani.
Çok güzel. Kızıl Okyanus der ya, böyle bir kitap vardır Mavi Okyanus Stratejisi kitabında. Yani fiyat avantajı sağlamak üzere herkesin birbirini sıkıştırdığı pazarlara Kızıl Okyanus denir. Kanlıdır çünkü.
Doğru.
Senin kendi Mavi Okyanus'unu oluşturman gerekir. Eğer uzun vadeli, uzun soluklu sürdürülebilir bir girişiminin olmasını istiyorsan. Sizde de biraz öyle bir hamle olmuş anladığım kadarıyla. Başkalarının yerine koyamayacağı bir takım değerler üretmek üzere yola çıkmışsınız. Kolay taklit edilemeyecek, marka değeri oluşturan şeyler değil mi?
Çok doğru. Yani orada e, El dikişi ve handmade dediğimiz operasyona dönüştürmemizin sebebi de buydu. Yani bugün yataklarımızda işte Hindistan cevizi lifinden tutun, kauçuk ağacının özü olan işte e, lateksten yataklar yapıyoruz, at yelesinden yataklar yapıyoruz, doğal pamuk, doğal yünden yataklar yapıyoruz. E, bu malzemeleri işlemek bugün hala birçok üretici için çok zor hadiseler. E, orada tabii uzun yıllar yanlışlar da yaptık. Yanlışlarımızı göre göre e, know-how'ımızı geliştirdik ve bugün e, artık kusursuz yatak noktasına taşıdık. Tabii ki diğer prosesleri de geliştirince bu sefer önümüze otomatikman artık Türkiye'ye bize yetmiyor. Biz bu işi nasıl yurt dışına taşırız, nasıl dünya markası oluruz? Ee, soruları başladı ve o noktadan sonra da işi e, Avrupa'ya, Amerika'ya ve işte Arap Emirlikleri'ne taşıma kararı aldık. E, ondan sonra da oradaki serüvenler başladı.
Harika. Bu noktaya kadar hikaye çok heyecanlı devam ediyor. Bir sonraki bölümde tekrar görüşeceğiz. Şu ana kadarki katkı için çok teşekkür ediyorum Uğur.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.